Hoş geldin Sefer.
Hoş bulduk. Hayırdır, artık mekanımızda mı karşılanıyoruz?
Ya tabii.
Baba odasında mı?
Odasında. Ama önce biz bir konuşsak.
Ne hakkında?
Dürüstlük mesela.
Biz zamanında o konulara sağlam çalıştık avukat hanım. İstediğin yerden sorabilirsin.
Öyle mi? Güzel. O zaman bunları da cevaplarsın herhalde.
Kim çekti bunları?
Konumuz bu değil. Senden bulmam için yardım istediğim bu adamı nereye götürdün? Niye benim haberim yok? Bir şey söylemeyecek misin Sefer? Sefer! Ya Sefer niye susuyorsun? Sefer bir şey söylesene. Sefer diyorum.
Sema, Sema Poyraz aradı. Zülfikar'a ulaşamıyormuş.
Ne oldu ki?
Ya arabada Zafer'in kızı varmış.
Ne? Ulaşamayız. Telefonlarınızı yanınıza almayın dedim onlara.
Allah kahretsin ya. Bir şeyler yapın çabuk.